Videonun ikinci kısmı olan başta da söylediğim gibi iki görsel, yani daha doğrusu tek bir görselin arka planını başka bir görselden alarak değiştirme, yani arka plan değişikliği yapacağız. Bunu yine OpenCV kütüphanesi ile yapacağız. Buradaki OpenCV kütüphanesi başta dediğim gibi açık kaynaklı bir kütüphanedir ve oldukça da tercih edilen bir kütüphanedir. Burada da şimdi başlayalım. Ayrı bir kernel oluşturdum yine Jupyter Notebook üzerinde. Burada öncelikle ilk aşamamız elbette kütüphaneleri eklemek olacak. Burada başlamadan önce bir restart atalım. Sonrasında devam edelim. Burada şimdi çalıştıralım bu kod bloğumuzu. Kütüphanelerimizi yüklemiş olduk. NumPy'de sayısal işlemler için kullanacağız. Şimdi bizim burada datayı açacak olursam, evet. Burada data klasöründe iki farklı görselimiz var burada. Şimdi bu görselden biri Tom ve Jerry, arka planı siyah, orijinal fotoğrafta, orijinal görüntüde siyah. Bu şekilde bir fotoğraf, bir diğeri ise bu şekilde bir background olacak bir fotoğraf. Buradaki amacımız şu olacak. Bu background'a bu Tom ve Jerry görselini eklemek olacak. Şu an bu aşamada da bunları yapıyor olacağız. Şimdi devam edelim. Öncelikle bu görüntüleri okuyup bir görelim. Dediğim gibi bu Tom ve Jerry'i okuduk, gördük. Buradan anlıyoruz ki 193 352 boyutunda ve buradaki 3 ne ifade ediyordu? Renkli bir çıktı, yani renkli bir görsel olduğunu ifade ediyordu. Bunu kapatalım. Bir de background'umuzu çalıştıralım. Bu da aynı şekilde aynı boyutlarda ve yine renkli bir çıktı. Daha sonrasında devam edelim. Şu şekilde şimdi biz burada bir maskeleme işlemi gerçekleştireceğiz. Her iki fotoğraf üzerinde de bunu gerçekleştirip sonrasında bu iki fotoğrafı birleştireceğiz ve tek bir görüntü elde edeceğiz. Olay akışı aslında bu şekilde olacak. Öncelikle Tom ve Jerry'yi maskeleyeceğiz ama bir gri rengini gri yapacağız. Burada da yine OpenCV'nin sağlamış olduğu kütüphanelerden biri olan BGR2 Gray'i kullanacağız. Bunu bir çalıştıralım. Ve daha sonrasında görüntüleyelim. Nasıl bir çıktı elde ettiğimizi görmüş olalım.
Evet. Neydi ilk orijinal resimde? Zaten arka planımız yine siyahtı fakat Tom ve Jerry'nin renkli olduğunu biliyorduk. Bu kod bloğunu çalıştırdıktan sonra da Tom ve Jerry'nin de gri bir renk aldığını görüyoruz. Devam edelim. Şimdi burada bir maskeleme değerleri elde edeceğiz. Burada OpenCV'nin threshold fonksiyonunu kullanacağız. Ve sonucunda dediğim gibi maskeleme değeri elde edeceğiz. Şimdi bunu çalıştırmadan önce biraz anlatmak istiyorum. Threshold bir eşikleme yöntemidir. Yani eşikleme yöntemi kullanılarak ikili bir maske elde edeceğiz biz bu kod bloğunun çıktısı sonucunda böyle bir çıktı elde edeceğiz. Şimdi burada almış olduğu parametrelere, almış olduğu parametre değil, girdilere bakalım. Öncelikle az önce elde etmiş olduğumuz Tom ve Jerry görselini alıyoruz. Buraya yani sonuç olarak maskeleme yapmak istediğiniz görseli ilk olarak giriyoruz. Daha sonrasında buradaki 50 ifadesi thresh yani eşik değeridir. Buradaki 50 değerine göre bir maskeleme işlemi olacaktır. Yani bu size kalmış bir durum. O da mantık da şu şekilde olacak. Şimdi bizim değerimiz 50. Eğer görüntüdeki piksel değeri thresh değerinden, yani bizim girmiş olduğumuz 50 değerinden büyükse piksel değerine 255 atanacak. Değilse de 0 atanacak. Buradaki mantık bu şekilde. Ve yine burası da type'ı yani tipini belirtiyor. Bu değişebilir. Yani değişebilir dediğim şu şekilde baktığımızda birçok farklı yöntem olduğunu görüyoruz. Şu an bizim için gerekli olan thresh binary. Burada ikili bir maske oluşturuyoruz. Dediğim gibi zaten çıktısında da ikili bir maske sonucu elde edeceğiz. Şimdi bunu çalıştıralım ve elde etmiş olduğumuz maske değerlerini bir görüntüleyelim. Evet, dediğim gibi sadece 0 ve 255'lerden oluşan bir array elde ettik. Biz bunun sonucunda, bunun nedeni de neydi? Amaç zaten 50'nin yukarısındaysa 255, altındaysa 0 atanmasıydı. Yani 255 olan yerlerde görüyoruz ki piksel değeri 50'nin üstündeymiş. İlk yani gray olan görselimizde. Daha sonrasında devam edelim. Bunu da silelim.
Şimdi biz bu değerleri elde ettik, mask değerlerini. Bizim şimdi şunu yapmamız gerekiyor. Bizim görselimizden bu değerleri kesmemiz gerekiyor. Yani görselleştirecek olursam tabii ki bunu yine OpenCV ve Bitwise AND fonksiyonu ile yapıyoruz. Bunu da görselleştirelim daha açık olması için. Evet. Şimdi burada şu sebepten dolayı hiçbir şey olmamış gibi gözüküyor. Fakat aslında oldu. Öyle gözükmesinin nedeni zaten görüntünün kendi orijinal halinde bir siyah arka plana sahip olmasından kaynaklıydı. Eğer siyah arka plana sahip olmasaydı, yani arkasını renkli bir arka plan olarak hayal edin şu an bu görüntünün. Ve buna maskeleme işlemi uyguladığımızda sonucumuz tam olarak böyle bir çıktı olacaktı. Devam edelim daha sonrasında. Şimdi bizim burada şuna değineceğim. Aslında biz iki görüntüye de bir maskeleme işlemi yapacağız. İki ama birinde düz yapıyorsak atıyorum, birinde ters yapacağız ve sonrasında bunları birleştirdiğimizde net bir görüntü elde etmiş olacağız. Bunun için de şu şekilde. Buradaki maskeleme işleminde neydi? 50'nin yukarıdakileri 255, 50'nin altındakileri 0 değeri atanıyordu. Tersine durumda ise tam tersi bir işlem olacak. 50'nin yukarısındakilere 0, altındakilere 255 gibi düşünebilirsiniz. Şimdi burayı çalıştıralım ve değerleri bakacak olursak da şuraya da mask'i çalıştıralım ki aradaki iki farkı görün. Burada 255 olan değerlerin tersinde 0 olduğunu, 0 olan değerlerin 255 olduğunu görebilirsiniz. Bunları da kesiyorum. Daha sonrasında bunu şimdi ters bir maskeleme değerlerini, inverse bir mask değerlerini elde ettik. Bunu background'da kesmemiz gerekiyor. Bunun için de neyi kullanacağız? Yine OpenCV'nin bitwise AND fonksiyonunu kullanacağız. Parametre olarak da bu sefer mask değerleri olarak inverse değerlerini vereceğiz ki istediğimiz sonucu elde edebilelim. Burada zaten varmış. Çalıştıralım. Burada da gördüğünüz gibi sadece Tom ve Jerry'nin geleceği kısımlarda bir siyahlık oldu. Onun haricinde görsel aynı şekilde kaldı. Yani ne olmuş oldu? Bunu bir burada dursun. Bir de şu görüntüyü Neyse, onu en son yapayım. Daha iyi olacaktır. Burada da bunu elde etmiş olduk. Şimdi son bir aşamamız kaldı. O da bu iki elde etmiş olduğumuz, yani mask image'la background'ı birleştirmek kaldı. Bu çok kolay bir şekilde olacak. O da OpenCV'nin yine kendi içerisindeki kütüphanelerden add kütüphanesi ile, yani ekleme, birbirine ekleyeceğiz bu iki görseli. Onu da çalıştıralım. Evet, çalıştırdığımızda böyle bir görüntü elde etmiş olduk. Şimdi burada bir de kaydetme işlemi yapıyorum. Kaydetme işlemini de görelim. Buradan da açtığımızda böyle bir görüntü elde etmiş olduğumuzu görmüş olduk. Şimdi kısa bir tekrar edecek olursak yaptığımız çalışmalar üzerinde baştan bir anlatayım. Şu şekilde. Öncelikle kütüphanelerimize ekledik. Burada bir problem olduğunu düşünmüyorum. Sonrasında ise data klasörü içerisindeki bulunan iki görselimiz. Bu iki görselimiz neydi? Tom ve Jerry'nin olduğu bir görsel. Bir de arka plan olarak ekleyeceğimiz görsel vardı. Burada da tekrar göstermiş olayım. Bu şekilde iki görselimiz vardı. Bu iki görseli okuyoruz. Ve şunu run all yapalım. Aynı zamanda akışı sağlayalım. Evet, şimdi geldik. İlk olarak Tom ve Jerry'yi okuduk ve burada çalıştı. Bunu kapatıyorum. Bir diğer görselimiz ise neydi? Bizim background olan görselimizde bunu da okuduk. Buradan shape'lerine baktığımızda gördük ki ikisi de aynı boyutta. Bir de şuna değinmeyi unuttum az öncesinde. Biz aslında normalde iki farklı boyutta görsel olsaydı birbirine ekleme işlemi için böyle bir şey yapamazdık. Öncelikle bu iki görseli aynı boyuta getirmemiz gerekiyordu. Şu an böyle bir şeye ihtiyaç duymadık çünkü zaten elimizdeki olan iki görsel, iki görüntü de aynı boyutlardaydı. Eğer iki farklı görseliniz varsa bunun için bir boyutlandırma yapmanız gerekecek, bir ayarlama yapmanız gerekecek. Ve buradaki shape çıktısının sonucundaki son değer olan 3 değeri de ne ifade ediyordu? Bizim görüntümüzün renkli bir çıktı olduğunu ifade ediyordu. Burada şimdi arka plan değişimi kısımlarına geldiğimizde ne yapmıştık? Tom ve Jerry'nin bir gray versiyonunu elde etmiştik. Bunu yine neyle? OpenCV'nin CVT Color fonksiyonunda görüntüyü verdik. Bir de Color BGR to Gray kullanarak Böyle bir görüntü elde ettik. Şimdi bunu göreceğiz. Tam da bu şekilde bir çıktımız oldu. Daha sonrasında ne yaptık? Bir threshold kullanmıştık. Threshold neydi? Bir eşiklemeydi. Bir eşik değeri belirterek var olan piksel değerlerini 0 ve 255 ataması yapıyordu özetle. Ve bu 0 ve 255 değerleri ataması, yani bu değerler bize ne oluyordu? Bir mask döndürüyordu. Ve bunun için de biz neyi kullandık? Trash binary kullandık. Yani ikili bir maskeleme olan yöntemi kullandık. Değindiğim gibi burada farklı versiyonları da vardı. Sizin probleminize ve çalışma şeklinize göre bunlar değişkenlik gösterecektir. Buradaki mantık neydi? Buradaki 50 eşik değerini ifade ediyordu. Ve 50'nin yukarısındaysa 255 atıyorduk. 50'nin altında ise piksel değeri 0 olarak atıyorduk. Şimdi bunu görelim. Bunu bir görmeyelim. Öncesinde mask değerini inceleyelim. Buraya baktığımızda görmüş oluyoruz ki sadece 255 ve sıfırlardan oluşan bir array elde etmiş olduk. Daha sonra devam ettiğimiz zaman şimdi biz bu elde ettiğimiz değerlere göre bir maskeleme işlemi yapacağız. Bunu image üzerinde yapacağız. Burada mask değerleri olarak az önceki elde etmiş olduğumuz mask ifadelerini veriyoruz. Bitwise and'de kesme işlemi gibi düşünebilirsiniz. Görüntüden o değerlere göre bir kesme işlemi uygulanıyor. Burada tam olarak bunu görüyoruz. Az önce de değindiğim gibi buradaki arka plan zaten orijinal görüntüde arka planın siyah olmasından kaynaklandığı için şu an bir değişiklik olmamış gibi gözükebilir. Fakat farklı bir arka plan olsaydı bu görselin tam olarak böyle bir çıktı elde edecektik. Background'da da göreceğiz ki Tom ve Jerry'nin geleceği kısımlar siyah. Geri kalan arka plan renkli bir şekilde görecek. Peki bunu nasıl yapacağız? Elde ettiğimiz mask değerlerinin inverse'ünü, yani tersini kullanacağız. Buradan da bitwise not ile bunu elde edebiliyoruz. 255 olan değerlerin 0, 0 olan değerlerin 255 olduğunu gördük. Bunu background'da kestiğimiz zaman ve mask değerleri olarak mask inverse değerlerini verdiğimizde sonucunda tam olarak bu görseldeki gibi bir sonuç elde ediyoruz. Sonrasında tek bir işlemimiz kalıyor. Bu da iki görseli birleştirmekte. Birleştirdiğimiz zaman da bunu bu şekilde elde etmiş olduk. Bunu da neyle yaptık? Yine OpenCV'nin add fonksiyonu ile bunu da yapmış olduk. Bu partta bu şekildeydi. Bir sonraki parta geçelim.